Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu paylaştı. Maalesef tablo hiç de iyi gitmiyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 461.955 kişiye test yapıldı ve 94.730 kişiye ise vaka tanısı kondu. 309 kişiden de bugün itibariyle üzen haber geldi. Evet, üzen haber sayısında çok ciddi bir yükseliş oldu ve 300 sayısını da geçti. Bir günde 300 kişiden üzen haber. Bu gerçekten çok kötü bir rakam. 102.673 kişi ise iyileşti. Baktığımızda Bakan Koca yaptığı açıklamada omikron kaynaklı vakaların genelde hafif seyretmesi geri kalan her şeyin iyi gittiği anlamına gelmiyor. Öncelikle üzen sayıların yüksek olduğunu unutmayalım. Bir hastalıkla daha mücadele gücü olmayan kronik hastaları, direnci düşük yaşlıları korumak için dikkatli olalım dedi Bakan Koca yaptığı açıklamada. Dünkü tabloya baktığımızda 438.000 kişiye test yapılmıştı. Bugün 462.000 kişiye test yapıldı. Ve dün 76.600 vaka varken bugün 94.700'e çıktı. Dün 266 kişiden üzen haber gelirken bugün 309'a yükseldi. Gerçekten üzen haber sayısında ciddi bir yükseliş yaşandı. Ve dün 75.000 kişileşirken bugün 102.000 kişileşti. İyileşen kişi sayısı arttı ancak aktif vaka sayımız hala fazla. Üzen haber sayısı da maalesef önümüzdeki günlerde daha da artabilir. Zaten şu anda aslında okulları, yasakları en çok etkileyen durum üzen haber sayısı. Onu da hatırlatalım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.